Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen birkaç yorum ve eleştiri üzerine cevap vermek istiyorum. Yorumlarda ve eleştirileri okuyorum, sağ olun, teşekkür ediyorum ama bazen kastı aşan eleştiriler olabiliyor. Onları da silmek zorunda kalıyorum. Bazen bir arkadaş bankacılık hissesi aldım, şu kadar zarar ettim, işte inşallah senden de çıkar, çocuğundan da çıkar şeklinde yorumlar okuyorum ve üzülüyorum ve bunları silmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar unutmayın, ben burada sizlere birer yorumda bulunuyorum. Asla birer tavsiyede bulunmuyorum. Bunu da her yayında önünde bir 5 saniyelik bir sermaye piyasası kurumunun yorumu ve ikaz tabelasını sizlere yayınlıyorum. Ve videomun sonunda da bunun birer yatırım tavsiyesi olmadığını ifade ediyorum. Neden? Çünkü sizin karınıza ortak olmadığım gibi zararınıza da ortak değilim. Yani siz gidip bugün herhangi bir şeye para yatırdığınız zaman, mesela şu son iki dönemde bankacılık hissesi %11, %12'lere varan, yani mesela Akbank 4.70'lerden 5.20'lere kadar, 5.21'lere kadar 55-60 kuruşluk yükseliş yaptı. Ben burada sizlerin karına ortak olmadığım gibi zararınıza da ortak değilim. Yani siz kar ettiğiniz zaman bunun sorumlusu veya mesuliyeti asla ben değilimdir. Zarar ettiğiniz zaman da ben değilim. Bu tamamen sizin kendi tercihiniz ve kendi tasarrufunuz ve kendi aklınızla almış olduğunuz karardır. Ancak Finans Sohbet kanalı olarak bizler burada ne yapıyoruz? Bizler burada kendi düşüncelerimize göre bir sunum hazırlıyoruz ve yorum yapıyoruz. Bu yorumda da ucuz olan şeyleri bazı teknik analizlerle, bazı teknik grafiklerle sizlerle paylaşıyoruz. Ancak borsada neden para kazanamıyoruz? Borsada çok acele ediyoruz. Çok sabırsız davranıyoruz ve en ufak bir borsada satışta demoralize olup moralimizi bozuyoruz. Borsanın %90'ı psikolojidir. Biz bazen burada size şeyler anlatıyoruz. Temel analiz anlatıyoruz, teknik analizi anlatıyoruz. Teknik analizden sonra grafikleri anlatıyoruz. Peki temel analiz nedir? Temel analiz bir şirketin değeridir, ederidir. Ancak temel analizi kuvvetli olan bir şirkete yatırım yapacağınızı düşünüyorsanız ondan sonra teknik analize bakarsınız. Teknik analize baktığınız zaman teknik analizde de bu sefer kademeleri olarak ben bu nasıl olsa ben bunun temel analizini yaptım. Ben bu şirketten hisse alacağım ve ben bu şirkete yatırımcı olacağım. Peki temel analizi sağlam. Bu sefer ben buna nereden alabilirim? Hangi kademelerden alabilirim? Nerelerden giriş yapabilirim bu hisse? O zaman neye bakıyoruz? Teknik analize bakıyoruz. Yani biz hisseye paldır küldür girmiyoruz. Hisseye girerken biraz mantık ve rasyonelite çerçevesinde giriyoruz. Ve ne yapıyoruz? Birinci işimiz sabır oluyor. İkinci işimiz kademe oluyor. Çünkü neden? Siz istediğiniz kadar temel analizi sağlam tutun. İstediği kadar bir şirketin temeli sağlam tutsun. Veya siz istediğiniz kadar teknik analizi anlamaya çalışın. Veya algoritmaları çözmeye çalışın. Sonuçta her tahtanın bir sahibi vardır.
Ve bu tahtanın her sahibi de size bedava para kazandırmak istemez. Siz nasıl ki 100 bin liranızı yatırdığınız zaman 50 bin lira olmasını istemezseniz, borsaya her giren insan da 100 bin lirasının 50 bin lira olmasını istemez. Yani herkes 100 bin lirasının 150 bin lira olmasını ister. Peki herkes 100 bin liranın 150 bin lirasının 150 bin lira olmasını isteyen bir ortamda her girenin bu aradaki 50 bin lira nereden çıkacak? Yani şunu unutmamak lazım. Borsaya her giren kazanacak diye bir şey yok. Borsaya birileri girecek, birileri kazanacak, birileri kaybedecek. Ha bu kaybederken veya kazanırken bazı mantık ve rasyonelite ve akıl çerçevesi içerisinde iş yapmamız gerekiyor. Tahta sahibi de aynen bunları biliyor. Bizim burada sizlere anlattığımızı, temel analizleri, teknik analizleri, kademeyi, algoritmayı bilmiyor mu? O da biliyor. Sizin hangi kademeden neye alışveriş yaptığınızı bilmiyor mu? O da biliyor. Peki o biliyor. O para kaybetmek ister mi? Ya bu soruyu kendinize sorun. Her tahta, yani siz sanıyorsunuz ki her tahta böyle sahipsiz, tahtanın sahibi yok. Ben buraya gireyim, ben buradan parayı alayım. Hemen 3 gün sonra veya bir hafta sonra ben hisseyi satayım ve para kazanayım. Ya adam size para kazandırır mı? Yani tahta sahibi size kazandırmak ister mi? Tahta sahibi onun temel analizini bilmiyor mu? Onun temel analizi bilince hurra 400 bin küçük yatırımcı girdiği zaman o tahtayı yükseltir mi? Adam 10 milyon TL'sini 5 milyon TL yapar mı? O tahtayı yükselttiği zaman 5 milyon TL zarara girmek ister mi? Ne yapacak? Sağdan soldan yapışan bu küçük yatırımcıları dökmeye çalışacak. Döktükçe tıpkı bu Kapadokya üzerinde uçan balonlar gibi ağırlıklarını attıkça sonra kademeler yukarıda boşaldığı zaman tahta yapıcı bir anda tahtayı yukarıya sürer gider. O yüzden hatta bazen ben bu kanalda tüyo veremiyorum. Tüyo şöyle bir şeydir. Yani evet, bir yerde bir hisse gidecektir. Bunun tüyosu alınmıştır. Zaten onun tüyosu sizlere gelene kadar bir sürü küçük yatırımcı yapışmıştır. Zaten siz bunlara gelene kadar o hisse zaten tavana gitmiştir. Daha sonra vere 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 dibe indirirler. Yani bu şuna benzer. Bir bara giriyoruz. Barda güzel bir sarışın bir bayan var. Ve güzel bir sarışın bayanla flört yapmak isteyeceğiz. Ve diyoruz ki arkadaş içeride güzel bir sarışın bir bayan var. Flört yapacağız. Flört, arkadaşlık teklif edeceğiz. Sonra biz orada 5 tane erkeğiz. 5 tane erkek tamam ya falan diyoruz ve bara giriyoruz. Sonuçta o bayan bir erkekle beraber flört edebilir veya arkadaşlık kurabilir. Geride kalan 4 kişi avucunu yalayacaktır o barda. Sadece hesabı ödeyecektir, faturayı ödeyecektir ve eli boş çıkacaktır. Tüyo almak da bunun gibi bir şeydir. Yani siz bir sürü küçük yatırımcı 10 tane, 20 tane, 100 bin tane, 10 bin tane küçük yatırımcı bir hisseye tüyo aldığı zaman bu tip bazı kapalı gruplarda filan zaten o sizin o hisseler elinize verilecek demektir yani. O yüzden tahta sahibi de bedava bir insan değildir. Size gelip de ben paralarımı saçıyorum. Parası çoktur. Paraları çok fazla. Ama paralarını saçacak kadar da enayi değildir. O yüzden hiçbir zaman bu tip Oynak ve riskli piyasalarda herkes her şeyi biliyorum diyorsa hiçbir şey bilmiyordur ve sizi kandırıyordur ve yalan söylüyordur. Ha, bankacılık endeksi ucuz dedim ben. Ya arkadaş, bankacılık endeksi ucuz. Garanti Bankası 6,44 dolardan 0,50 sente inmiş. Onların grafiklerine de bakacağız şimdi biraz sonra. Akbank 5,44 dolardan 0,50 sente inmiş. Bakın 6 bölü 0,50 sent dediğimde dolar bazında 12 kat ucuzlamış bir firma. 12 kat ucuzlamış bir firma. Ha, peki ben bunu size ne diyeyim? 12 kat ucuzlamış bir firmaya pahalı mı diyeyim? Biraz sonra da dolar TL grafiğine bakacağız. Dolar TL zirveye gelmiş. Adam 7.50'de dolar almış. 7.66 olmuş. Bak gördün mü sen bilemedin. Ben 7.50'den dolar aldım. 7.66 kar ettim. Ya kar edebiliyorsun. Sırat Köprüsü'nde geziyorsun. Haberin yok. Yani olaylar düzeldiği anda, Doğu Akdeniz'de bir anlaşma sağlandığı anda, Suriye'deki riskler bittiği anda, Avrupa Birliği'ne geri döndüğümüzde birlik AB müktesebatı başladığı anda, Türkiye'nin CDS primleri düşmeye başladığı anda olay bir anda tersine çok rahatlıkla dönebilir. Ve döndüğü zaman da bu sefer gerçekten tam ters olaylar olabilir. Yani dolarda çok ciddi bir geri çekilmeler olabilir. Borsada çok ciddi bir yükselmeler olabilir. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi grafiklerimize bir bakalım. Tekrar geri dönelim. Burada baktığımızda borsa bizim şurada 24 Mart'tan itibaren destek 1 diye yazdığım şu şekilde yükselmeye devam ediyor ve burada destek 2'yi alıyor. Destek 2'yi aldıktan sonra yükselmeye devam ediyor ve şu tarihte yani 3 Eylül 2020'de destek 3'ü alıyor ve bunun üzerinde yükselirken tam piyasa burada çökmüş derken şuraya geliyoruz ve burada Merkez Bankası'nın faiz artış kararıyla beraber desteğin üzerine atıyorduk. Bakın burada trendi kırabilirdik ama kırmadık ve desteğin üzerine attık. Şimdi ben şuraya biraz zoomluyum. Peki burada desteğimiz nedir? Borsada baktığımızda 111.077, yani 1110'u kırmadığımız sürece ben borsada pozitifim. Burada baktığımızda Merkez Bankası'nın faiz artışını gördüğümüzde TÜFE'yi burada 11.77 görüyoruz. 11.77. 11.77'den peki Merkez Bankası ne yaptı? 200 baz puan faiz arttırdı. 8.25 olan politika faizimiz 10.25 oldu. 10.25 olursa 11.77'den 10.25'i çıkardığımız zaman 152 baz puan daha faize ihtiyacımız var. Yani <clears throat> Merkez Bankası'nın yapması gereken iki seçenek daha var. Ya en az 150 baz puan daha faiz arttıracak ya da önümüzdeki Eylül, Ekim ve Kasım ve Aralık enflasyonlarını çok dikkatli takip etmemiz lazım ki bunların enflasyonlarının düşük gelip bu 11.77'nin yaklaşık 11'in altına doğru inmesini beklemek. Evet, Ve bu eğer enflasyon datası düşük gelmeye devam ederse evet Merkez Bankası doğru iş yapmış diyebiliriz. Ama enflasyon yüksek gelmeye devam ederse o zaman en az 150 baz puan daha artışa ihtiyaç olabilir. Yani kısaca Merkez Bankası'nın yapmış olduğu bu 200 baz puan artış evet ama yetmez diyoruz. Yetmezse o zaman enflasyon datalarına bakmaya devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar abi sen neden doları inceliyorsun? Sen bazen neden doları hisseyi inceliyorsun, incelemiyorsun filan deniyor. Hisse inceleyemiyorum. Direkt hisse ismi vermek istemiyorum. Çünkü sermaye piyasası kurumu bu hisse ismi verme konusunda biraz sıkıntılı. O yüzden direkt hisse ismi vererek veya hisse analizi yapmak biraz zor olabiliyor. Bir de bazen endeksi neden incelediğimiz, neden bunun üzerine sohbet ettiğimiz faizler üzerine. Çünkü faizler ve çünkü dolar borsanın sağlamasıdır. Yani dolar düşerse borsa yükselecek demektir. Borsa düşerse dolar genelde yükselecek demektir. O yüzden doları inceliyoruz. Doları takip etmemiz gerekiyor. Doların düşmediği bir yerde borsanın yükselmesi zor olabilir. Faiz artışı bankalar açısından negatif mi? Aslında faiz artışı bankalar açısından negatif olabilir. Ancak bizim içinde bulunduğumuz yapısal ekonomik durumda faizlerin artması bankalar için pozitiftir, negatif değildir. Bu bağlamda biz bazen endeksi de inceliyoruz, faizleri de inceliyoruz. Neden faizleri ve endeksi inceliyoruz? Neden hisseleri? Çünkü bunlar birer piyasa yapıcı faktörlerdir. Piyasa yapacaksınız. Yani şunu demek istiyorum. Siz hissenin pişeceği bir tava vardır. Hissenin pişeceği bir mutfak, ocak vardır. O ocağın altındaki ısı düzgün ısı olacak. Tava düzgün ısı olacak. Malzemeler düzgün ısı olacak. Düzgün malzemeler olacak ki biz o hisseyi pişirelim ve kar edebilelim. Eğer çok harlı bir ocak veya sönük bir ocak veya soğuk bir ocak veya dar bir mutfak olursa kötü olur. Peki biz ne yapıyoruz? Biz bu faizle, enflasyonla, verilerle, CDS'lerle ortamı düzgün yapıyoruz. Eğer endeks düzgün olursa hemen hemen her hissede düzgün bir şekilde yoluna devam edebilir. O yüzden endeks, ekonomik datalar ve dolar kurunun analizi çok önemli. Yani siz hangi hisseyi alırsanız alın sonuçta o hisse bu mutfakta pişecek, bu mutfakta servis edilecek. O yüzden mutfağın şartları ve koşulları çok önemlidir. Bu arada son bir hatırlatma, Akbank ve Garanti ile ilgili bir dolar grafiğini sizlere göstermek istiyorum. Burada şunu şöyle büyüteyim sizler için. Bakın bu Akbank'ın dolar bazlı grafiğidir. Bakın tam şu noktaya bakıyorum, yukarıya bakın. 6 dolar. 6 dolardan hisse inerek burada bir 5 dolara düşmüş. İnerek buradan 3.56 dolara düşmüş. İnerek buradan 2,60 dolara gelmiş. Ve şuraya geldiğinde Akbank yani şuralarda 0.90 sentlerde şuralarda ben Akbank ucuz demişim. Yani 1 dolarlarda şuralarda 1 dolarlarda 0.96 0.98 sentlerde yani şuradan azalan şuralarda dip demişim ben size 0.90 sentlerde. Ve Akbank şuradan sonra 0.90 sentlerden sonra şuraya kadar gelmiş. Ve burada bana yapılmayan kötü yorumlar yok yani. Vay efendim şuradan sen nasıl ucuz dersin. Ya şuradayım ya şuradayım şuradayım. Şu noktadayım. Şurada ben size ucuz demişim. Akbank şuraya gelmiş ve şey olmuş. Ve düşünün yani bu çanağın tamamlanabileceğini. Aynı şey garanti için de geçerli. Bunun garantisine bakalım. Şimdi Garanti Bankası'na bakalım. Bu da Garanti Bankası. Bakın en yüksekte geldiğimde 6,67 dolara kadar gelmiş. 6,67 dolarlardan evet şuralarda falan ben garanti yine uygun fiyatta demişim. Şuralarda 1 dolarlarda 1.10 dolarlarda nereye gelmiş garanti? 0.85 sentlere kadar gelmiş. Evet Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, ben burada gerçekten ucuzluğundan emin olmadığım herhangi bir şeyin grafiğini paylaşmak istemem. Ancak borsa dediğim gibi iki tane iş çok önemlidir. Bunlardan birincisi kademe, diğeri sabırdır. Analiz bile ondan sonra gelir. Ve o yüzden dediğim gibi tahta yapıcıların tahta yapıcısı olan pala izin vermediği hiçbir şey olmaz. Bazen stop loss, stop loss, stop loss'lu çalışalım, stop loss'suz çalışalım. Stop loss'lu çalışmak o kadar kolay bir şey değil değerli arkadaşlar. Diyelim ki 5,90'dan siz bir hisse aldınız. 5,85'ten stop koydunuz. Sizin o stopunuzu tahta yapıcı görmüyor mu? Görüyor. 0,85 yapar. 0,84'te stoplarınızı patlatır. 0,84'teki malınızı alır. Siz oturup da ekran başında 24 saat 365 gün izleyemediğinize göre 5,84'ten çıkar 5,92'ye getirir. Alacak mısın tekrar? E ne oldu? Sen 5.90'dan aldın. 5.85'ten sattın. Stoplarını patlattın. Adam tekrar 5.92'ye getirdi. Alacaksın mı? Aldın diyelim 5.92'den. Tekrar 5.85'e getirdi. Satacaksın mı? Veya 5.92'den almadım. Ben patladı. Ne oldu? 6.12 oldu. Alacak mı tekrar? O yüzden stopla çalışmak böyle o kadar kolay bir şey değil. Efendim stop loss'lu çalışacaksın. Stop loss sanki böyle sihirden bir şey. İnsanlar her şeyden kurtarıyor. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şeyden kurtarmıyor. Dediğim gibi önce temel analiz ve değer analizi yapıyoruz. Değer analizi bir hisseye ucuz olduğuna kanaat getirdiğimiz zaman giriş noktamızı belirleyebilmek için teknik analize bakıyoruz. Ha hangi noktadan ben bu? Evet ben bu hisseyi beğeniyorum ama ben bu hisseye hangi noktadan girebilirim? Onu teknik analizle öğreniyoruz. Fakat bizim bilmiş olduğumuz teknik analizi ve temel analizi ve değer analizini tahta yapıcı da biliyor. O da para kaybetmek istemiyor. Burada psikolojik bir savaş başlıyor aramızda. Bu sefer ne yapıyoruz? Kademeli davranmaya çalışıyoruz. Yani ucuzun ucuzunun ucuzunun ucuzu olabilir. Tıpkı bankalarda olduğu gibi. Bankalar ucuz değil, bankalar artık çöp değerindedir.
Yani ama ne oluyor? Ucuz dedik, ucuzun ucuzu oldu. Ucuzun ucuzu dedik, ucuzun ucuzun ucuzu oldu. Ucuzun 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 oldu ve şimdi de artık çöp seviyesine geldi. Ha, bu banka artışı %10 yükselmesi beni alemi cihan mı yapar? Hayır. Veya bankanın pazartesi günü %10 düşmesi beni bilgisiz mi yapar? Hayır. Ama dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince sizlere burada bazı konularda tedbirli ve uyanık olmaya davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin asla birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatırım. İyi bir haftalar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.